Herkese selamlar sevgili gençler, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Sercan hocanız. Bu videomuzda beşinci sınıf birinci dönem ikinci yazılımızı yapacağız. Sizlerle muhteşem bir yazılı hazırladım. Çok beğeneceksiniz. Eminim sonuna kadar izlediğinizde İngilizce yazılınızda mutlaka yüz, yani en kötü doksan beş civarında bir şeyler alacağınızı düşünüyorum. Yazılıdan sonra da yorumlarınızı bekliyorum. Ona göre çok heyecanla bekliyorum hatta. Hemen sıkılıp gitmeyin. Gerçekten videoyu sonuna kadar izleyin. Mutlaka faydasını göreceksinizdir gençler. Minnak bir ricam var. Lütfen videoya like atmayı ve kanala henüz abone değilseniz gelecek videolar için de abone olmayı unutmayın. Daha fazla gevezelik yapmadan hadi yazılımıza geçelim.
Şimdi gençler beşinci sınıf İngilizce birinci dönem ikinci yazılınız ekranda şu anda. Hemen A bölümüyle başladığımızda on altı puanlık bir soru ve saatler sorusu. Saatler muhtemelen yüzde yüz çıkacaktır. O yüzden bunlar önemli. Aynı soruların çıkma ihtimali de çok yüksek. Şimdi saatleri yaparken ne yapacaksınız? Direkt saatlerden gitmeyin gençler. Yukarıdaki İngilizce yazılarından gidin. Daha kolay bulursunuz. Ben de hemen öyle yapacağım. Burada baktığımda birincisinde it's six o'clock demiş. Yani saat altı demiş değil mi? Tam saatlerde önce saati söylüyorduk. Sonra sonuna o'clock ekliyorduk. Saat tam altı. Hangi saatte saat tam altı? Bakın burada yedinci saatte saatimiz tam altıymış. Şu kırmızı olanlar, kısa olan oklar saati gösteriyor, unutmayın. Uzun olanlar, mavi olanlar da dakikayı gösteriyor gençler. İkincisinde it's quarter past twelve demiş gençler. Şimdi quarter ne demekti? Çeyrek demekti. Past geçiyor demekti. Twelve ise saatimizdi, yani on iki. on ikiyi çeyrek geçiyormuş. Hangi saatte on ikiyi çeyrek geçiyor? Tabii ki şurada ikinci saatimizde, onu da oraya yerleştiriyorum. üçe baktığımda it's twenty past eight demiş. Bakın yine twenty yirmi dakikamız var. Past geçiyordu. Eight de saatimizde, yani sekizi yirmi geçiyormuş gençler. Hangi saatte sekiz yirmi geçiyor? Dördüncü saatimiz sekizi yirmi geçiyormuş. Dörde baktığımda it's ten to eleven demiş. Bakın to varsa neydi? Var. Kala demekti. on bire on varmış. Hangisinde on bire on var? Şurada altıncı saatimiz on bire on var. beşe baktığımda it's ten o'clock demiş. Yine tam saat söylemiş değil mi? Saat tam on demiş. O da hemen şurada birinci saatimizdeymiş. It's ten o'clock. Diğerinde it's quarter past five demiş. Bakın yine quarter var. Çeyrek demekti. Past geçiyordu five saatimizde. Yani beşi çeyrek geçiyor. Hangisinde beşi çeyrek geçiyor gençler? sekizinci ve son saatimizde değil mi? Onu da it's quarter past five diyebiliriz. Daha sonra it's half past one demiş. İşte half past buçuk demekti. One ise saatimizdi. Yani saat bir buçuk diyor. Hangisinde? Üçüncü saatimizde it's half past one. Ve sonuncusuna baktığımızda it's quarter to ten demiş. Yine to var burada. Ona çeyrek var diyor burada. Hangisinde ona çeyrek var? O da beşinci saatimizdeymiş. Bu şekilde saatlerimizi eşleştirip en az on altı puanımızı cebimize atıp devam ediyoruz.
Geliyoruz B bölümüne gençler. B bölümünde birinci kısımda sorular var, questions. Diğer tarafta onların cevapları var. Bu sorularla cevapları eşleştireceğiz. Hemen bakalım. What time do you go to bed demiş burada. Şimdi what time bize saati sorardı değil mi? Saat kaçta uyumaya gidiyorsun diyor. E bana saati soruyorsa ben de bir saat söylemem lazım. Hangisinde söylüyorum bunu? Giresun'da söylüyorum değil mi? G'de söylüyorum. At ten P M demişim burada. Bu durumda Giresun'da ben birincisini eşleştirebilirim. İkiye baktığımda what is the matter with you demiş. What is the matter with you sorusunu biz nerede soruyorduk ya da what is wrong with you sorusunu hastalıklarda soruyorduk değil mi? Birisi bir rahatsızlığı varsa ona işte neyin var, sorunun ne gibi sorularda bunu soruyorduk. E bunun cevabında da ne olması lazım? Bir hastalık söylemesi lazım, bir problem söylemesi lazım. Hangisinde söylüyor bunu da? F'de söylüyor gördüğünüz gibi. I have a headache. Başım ağrıyor diyor burada. Bu durumda ben F'ye de şuraya da iki yazabilirim. üçe baktığımda can you ride a bike demiş. Bisiklete binebilir misin demiş. Unutmayın gençler, yardımcı fiillerle soru soruluyorsa can de bunlardan birisi. Biz bu tarz sorulara yes ya da no ile cevap veririz. Yes I can ya da no I can't diye cevap vermemiz lazım. Hangisiyle verilmiş burada da bakın Denizli'de no I can't diye cevap verilmiş. Bu durumda üç ile de Denizli eşleştirmiş olduk. Burada yazamıyorum, oklarla gösteriyorum ama sizler eminim yazarsınız. dörde baktığımda how do you go to school? Okula nasıl gidiyorsun diyor. Şimdi burada okula nasıl gidiyorsun sorusu varsa cevabımda da benim otobüsle mi gidiyorum, arabayla mı gidiyorum, yürüyerek mi gidiyorum, bisikletle mi gidiyorum? Bunu söyleyebilmem lazım gençler. E hangisinde bunu söylüyor? Bakın Edirne'de söylüyor bunu. On foot diyor. Yani yürüyerek gittiğini belirtiyor burada. dört ile de Edirne'yi eşleştirmiş oluyorum. beşe baktığımda I don't feel good, iyi hissetmiyorum. What should I do? Ne yapmalıyım diyor. Burada bir tavsiye istiyor değil mi? E, iyi hissetmeyen birine ne dersin? Hangisini söylersin? Bir tavsiye verirsin. Tavsiyeleri biz should'la veriyorduk. Yani C'de you should rest at home, evde dinlenmelisin diyor burada. beşle de C'yi eşleştiriyoruz. altıya baktığımda how can I get to the cinema? Sinemaya nasıl gidebilirim diyor. Burada bir yol tarifi soruyor değil mi? E benim de yol tarifi söylemem lazım. Nerede söylüyorum bunu? A'da söylüyorum. Go straight ahead, düz git. Turn left, sola dön. It's on your right. Senin sağında diyor. Ne yapıyor? Yönlendirmiş oluyor kişiyi. Yedinci sorumda what do you do after school diye sormuş. Okuldan sonra ne yapıyorsun diyor. Burada da ne yaptığını söyleyecek. Nerede söylüyor? Onu da Bursa'da söylüyor gençler. I play football with my friends. Arkadaşlarımla futbol oynuyorum diyorum. Ve bu şekilde B bölümünün soru cevap kısmını da halletmiş oluyorum. Yine en az on dört puanımı cebime fişekliyorum. Geliyorum C bölümüne gençler. Şimdi C bölümünde yine resimler var. Yukarıda da kelime grupları var. Bunları birbiriyle ne yapacağız? Eşleştireceğiz. Gayet güzel, kolay ve sizlerin rahatlıkla yapacağı bir sorudur gençler bu. Eminim öğretmenleriniz de bu tarz sorular sormayı sever. O yüzden muhtemelen çıkacaktır. Hemen sırayla yine gittiğimizde brush teeth ne demek? Diş fırçalamak demek. Nerede bu? Tabii ki şurada Şunun altına koyayım. Biraz numaralar kaymış aslında, bu dokuzuncu fotoğraf ama ben direkt resmin altına koyayım, sizin kafanız karışmasın. İkiye baktığımda get on the bus. Get on the bus ne demek? Otobüse binmek demek. Hangisinde biniyor tabii? Birinci fotoğrafta get on the bus. Üçe baktığımda comb hair. Comb hair saç taramak. E hangisinde var? Bakın şurada dördüncü fotoğrafımızda tarak varmış. Direkt oradan çıkarabilirim. Daha sonra do homework. Do homework ödev yapmak. Hangisinde ödev yapıyor? Şurada altıncı fotoğrafımızda ödev yapıyor. Daha sonra have breakfast var gençler. Have breakfast ne demek? Kahvaltı yapmak. E hangisinde kahvaltı yapılıyor? Şurada bakın beşinci fotoğrafımızda kahvaltı yapılıyor. Altına hemen have breakfast koyuyorum. Daha sonra go to bed var. Uyumak var. Yatağa gitmek, uyumak. Hangisinde bu var? Şurada ikinci fotoğrafımızda. Daha sonra go online var. Go online internete girmek. Bu da tabii ki son fotoğrafımızda go online var. Daha sonra get dressed var gençler. Get dressed ne demekti? Giyinmek demekti. O da şurada hemen üçüncü fotoğrafımıza koyuyoruz. Sonra get up. Get up kalkmak, uyanmak anlamındaydı. Onu da şurada yedinci, sekizinci fotoğrafımıza koyuyoruz. Ve son olarak wash hands var. Elleri yıkamak. O da burada yedinci fotoğrafımızdaymış. Onun altına da bunu koydum ve rahatlıkla bu kısmı da geçtim. Burada dediğim gibi rakamlar biraz kaymış ama fotoğrafların altına koydum ben kelimeleri. Eminim zaten sizler zeki çocuklarsınız. Bu kısmı da rahatlıkla halledersiniz. Geldim D bölümüne. D bölümü güzel bir bölüm. Şimdi bir grafik var. Grafiğe göre biz ne yapacağız? Can ya da can't'i koyacağız gençler. Neydi can ya da can't? Yapabildiğimiz şeyleri can ile ifade ediyorduk. Yapamadığımız şeyleri ise can't ile ifade ediyorduk. Burada şuradaki yan taraftaki cümleleri tabloya bakarak can ya da can't'i yerleştireceğim. Hemen birincisine baktığımda Linda blah blah play basketball demiş. Linda basketbol oynayabiliyor mu, oynamıyor mu ona bakacağım. Ne yapıyorum? Önce Linda'yı buluyorum. Buldum. Daha sonra da basketbolu buluyorum birinci fotoğrafta. E şurada baktığımda Linda basketbolu maalesef oynayamıyormuş. O zaman ne diyeceğim birincisine? Linda can't play basketball diyeceğim gençler. Burada birincisi can't olacak. İkiye baktığımda Paul and Linda blah blah do origami demiş. Origami yapabiliyorlar mı, yapamıyorlar mı? Paul ve Linda'ya bakacağım. Origami bakın şu en sondaki fotoğraf. Şimdi Linda'ya baktığımda geliyorum burada. Evet, Linda yapabiliyormuş. Paul'a bakıyorum bir de. Paul yapabiliyor mu? Ona baktım. O da burada yapabiliyormuş. İkisi de yapabiliyor. O zaman ne diyorum? Linda and Paul can do origami diyorum. Üçe baktığımda Paul and Emma play hopscotch demiş. Hopscotch neydi? Seksekti. Bakın şurada var ikinci fotoğrafta. Bu sefer Paul ve Emma'yı sormuş. Paul'a baktığımda bakın burada çarpı var. Yani yapamıyormuş Paul. Bir de Emma'ya bakıyorum. Emma'da da bak çarpı var. Demek ki ikisi de yapamıyormuş. Yani üçüncüsü ne olacak? Can't olacak gençler. D'ye baktığımda Emma go fishing var. Balığa gitmek. Balığa gitmek bakın üçüncü fotoğraf. Kimi soruyor? Emma'yı soruyor. Emma'ya baktığımda en sondaydı. Şöyle geliyorum. Hop burada bakın tik var. Yani yapabiliyormuş. O zaman Emma can go fishing diyorum. E'ye baktığımda Ali play basketball demiş. Ali basketbol oynuyor mu oynamıyor mu? Basketbol birinci fotoğraftaydı. Ali buradaymış. Hemen baktığımda bakın bir tik var. Yani oynayabiliyormuş. O halde Ali can play basketball diyorum. F'ye baktığımda Linda play hopscotch demiş. Hopscotch şu ikinci fotoğraftaydı gençler. Hemen Linda'ya bakıyorum. Linda burada. Baktığım tik varmış. Evet, oynayabiliyormuş. O halde Linda can play hopscotch diyorum. G'ye baktığımda Ali and Emma blah blah do origami demiş. Şimdi bakıyorum origami hangisiydi? Sondaki fotoğraftaydı. Ali ve Emma'ya bakacağım. Ali'ye baktığımda sondaki fotoğrafta bakın bir çarpı var. E çarpıda ne oluyordu? Yapamıyordu. Bir de Emma'ya bakıyorum onun altında. E onda da çarpı var. Demek ki ikisi de ne yapamıyormuş? Oynayamıyormuş. O halde Ali and Emma can't do origami diyorum gençler. Ve son olarak Linda go fishing demiş. Go fishing üçüncü fotoğrafımızdaydı. Linda'ya bakıyorum. Bakın burada bir çarpı var. Demek ki Linda gidemiyormuş balığa. Yani Linda can't go fishing diyorum gençler ve bu şekilde D bölümünde rahatlıkla halledip yine en az on altı puanımı cebime fişekliyorum. Gayet güzel bir alıştırma gençler. Gerçekten tam böyle yazılıda sorulacak bir alıştırma. Ben olsam sorardım. Eminim öğretmenleriniz de bu tarz bir şey soracaktır ve eminim bu şekilde sizler de rahatlıkla yapabileceksinizdir. Geldim gençler E bölümüne. Yine öğretmenlerinizin sormayı isteyeceği bir tarzda bir soru. Ne var yine? Kelime grupları var, oyunlar var. Bunları fotoğraflarla eşleştireceğiz. Hemen birincisine baktığımda Blind Man's Bluff. Ne demekti Blind Man's Bluff? Körebe demekti gençler. Hangisinde körebe oynanıyor? Bakın şurada yedinci fotoğrafımızda körebe oynanıyor. Hemen oraya bunu yerleştiriyorum. İkiye baktığımda take photos. Take photos fotoğraf çekmek. Nerede bu? Tabii şurada beşinci fotoğrafımızda gayet kolay. Üçüncüsü play football. Bu da çok kolay. Futbol oynamak. O da hemen birinci fotoğrafımızda. Daha sonra tag var. Tag neydi? Ebelemece, kovalamacaydı gençler. Bu hangisinde? Bakın şurada üçüncü fotoğrafımızda bu birinin diğerini kovalıyor. Beşincisi origami. Origami artık biliyorsunuz değil mi? Kağıt sanatıydı. Kağıtlarla bir şeyler yapmaktı. O da son fotoğrafımızda. Onuncu fotoğrafımızda. Chinese Whisper kulaktan kulağa fısıldamak demekti. Bu hangisinde var? Tabii ki şurada dokuzuncu fotoğrafımızda Chinese Whisper diyoruz. Checkers dama demekti. O da hemen şurada damanın altına koyuyorum. Daha sonra hopscotch var. Seksek demekti. O da hemen altıncı fotoğrafımızda. Camping var gençler. Kamp yapmak. Şurada ikinci fotoğrafta kamp çıkmamış maalesef. Neden çıkmadı ben de anlayamadım. Ama size açıklamalarda verdiğim linkte, indirebildiğiniz linkte orada gayet güzel görünüyor gençler. Şurada çadır var. Çadırlı olan kısma camping diyeceksiniz. Eminim rahatlıkla yapabileceksinizdir. Ve son olarak play with marbles var. Bu da bilye oynamak, misket oynamak. Hangisi? Bu da dördüncü fotoğrafımızda. Bu şekilde kelime ve fotoğrafları eşleştirerek E bölümünde rahatlıkla geçiyoruz. Muhtemelen yirmi puanlık bir bölüm olabilir eğer bunları soracaksa öğretmenleriniz. O yüzden bunlar önemli gençler. Bildiğinizden emin olun.
Ve şimdi geliyoruz. Öğretmenlerinizin yine sevdiği ne yaparlar? Hem klasik hem test verelim ki çocukları her türlü test edelim anlamında test de verebilirler gençler. O yüzden her şeye karşılık ben testi hazırladım. Burada testiniz de var. Onunla beraber yazılımımızı bitireceğiz. Teste hemen baktığımda eminim sizler için çok kolay olacaktır. Rahatlıkla yapacaksınızdır. Ne diyor burada? Birincisinde we like playing blah blah man's buff demiş. Neydi bu? Blind man's buff demekti değil mi? Yani körebe demekti. Bunu blind olarak yazıyoruz başına. İkiye baktığımda I'm bored. Sıkıldım. Let's play blah blah. Şimdi sıkıldım. Ne oynayalım? Hadi şunu oynayalım. Ne oynayalım gençler? Burada play ile beraber play board olmaz. Play drawing olmaz. Play music, müzik çalmak olmaz. Play checkers gençler. Dama oynayalım diyor burada. Cevabımız checkers olur. Üçe baktığımda bakın bir resim var. Gayet güzel anladınız bence resmi. My sister has a hobby. Kız kardeşimin bir hobisi var. She likes blah blah. E neyi seviyor? Bakın burada fotoğrafta da kamp yapmayı seviyormuş. Yani camping diyorum. Cevabımız Bursa oluyor. Dörde baktığımda Deniz bir soru sormuş. Burada başında ne var onu söyleyecek. Does Ece get up demiş. Cevabında da six o'clock demiş. Bakın bir saat söylemiş değil mi? He, e tamam. Saati biz neyle soruyorduk? What time ile soruyorduk değil mi? Ve saatlerin başında saati söylerken de biz at'i kullanıyorduk gençler. O zaman cevabımız çıktı mı? Tabii çıktı. Ceyhan oldu. What time does Ece get up? Ece saat kaçta kalkıyor? O da at six o'clock diyor Ferit. Bu şekilde dördü de yapmış oluyoruz. beşe bakıyoruz. Bu sefer Elif bir şey sormuş. Blah blah is the post office diye sormuş. Beren de go straight blah blah and turn right demiş. Şimdi Elif neyi sormuş demek ki burada? Postane nerede diye sormuş. Bunu nasıl soruyorduk? Nerede sorusunu hangisi sorardı? Where sorardı değil mi? Where is the post office? O da ne diyor? Go straight, düz git derken ne diyorduk devamında? Go straight ahead diyorduk. Demek ki cevabımız çıktı mı? Cevap Ceyhan'mış gençler. Where is the post office? Go straight ahead and turn right diyor. altıya baktığımda Laura likes blah blah in her free time. Laura boş zamanda nokta nokta seviyor. And she is at the blah blah now. Ve şu anda nokta noktada diyor. Şimdi burada neye dikkat etmemiz lazım gençler? Boş zamanda sevdiği şeyle şu anda yaptığı şeyin birbiriyle uyuşması lazım. E şimdi baktığımda birincisinde eğer swimming, yüzmeyi seviyorsa bakery ne demek? Fırın demek gençler. Pastane demek. E şu anda pastanede mi olur? Olmaz tabii ki. Birbiriyle alakalı değil bir kere. O yüzden A'yı eliyorum. B'ye baktığımda eğer walking yani yürüyüşü seviyorsa boş zamanında şu anda bank, bankada mıdır? Tabii ki değildir. O zaman bunu da eliyorum. C'ye baktığımda sleeping demiş. Eğer uyumayı seviyorsa chemist's, eczanede midir? E, o da olmaz. D'ye baktığımda reading, okumayı seviyor. Library kütüphanede. İkisi birbiriyle alakalı mı? Alakalı değil mi? Okumayı seviyorsan kütüphaneye gidip okuyabilirsin. O zaman burada cevabımız en uygunu Denizli oluyor. yediye baktığımda bakın bir fotoğraf var. Fotoğrafta ne yapıyorlar? Gördüğünüz gibi üç kişi mikrofon var. Müziklerden de anladığım kadarıyla şarkı söylüyorlar. Şarkı söylemek hangisiydi? Bakın ne var burada en uygunu? Adana var değil mi? Singing and dancing. Şarkı söyleyip dans ediyorlarmış. Doğru cevabımız Da bu oluyor. Ve son olarak gençler saat söylenmiş. Bakın what time is it? Saat kaç demiş. Şimdi burada analog olarak söylenmiş. Saat iki otuz değil mi? iki buçuk. Biz bunun yazısını söyleyeceğiz. Buçuk olduğunda ne yapıyorduk biz? Half past'ı kullanıyorduk. It is half past two diyoruz değil mi? Önce half past söylüyoruz. Sonra da saatimizi söylüyorduk. Saat ikiymiş. Bu durumda cevabımız hemen Bursa olarak çıkmış oldu. Gördüğünüz gibi test soruları da gayet kolaydı. Bunu da yaptıysanız yüzünüzü aldınız. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın. Bana teşekkür etmeyi de unutmayın. Bunu nasıl yapacağınızı da biliyorsunuz.
Evet gençler, ne haber? Güzel miydi yazılı? Umarım buraya kadar izlemiş ve her şeyinden faydalanmışsınızdır. Beğendiğinize de inanıyorum. Eğer beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum aşağıda, düşüncelerinizi. Yazılıdan sonra da aynı soruların çıkıp çıkmadığını mutlaka yazın gençler. Ve tekrar hatırlatayım. Hala buraya kadar gelip de like atmadıysan bence unutmuşsundur. Hemen şimdi like atabilirsin. Ve hala abone değilsen onu da unutmuşsundur. Tamamen ücretsiz. Bence o kırmızı butondan bir hemen abone olabilirsin. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.